Arkadaşlar, ben böyle etkinlik defteri yaptım. Bugün onu göstereyim hızlıca. Hello Kitty'nin kapısı. Göstereyim biraz. Gösterebilir rengini. Bir kasalı çiçek dolabı. Tabii ki salon. Şuradaki minder. Pencere. Hiçbir şey olabilir. Hemen yatak odası. Gece gözlüğü, yani göz bandı. Parfüm, çalar saat, küçücük ruj ve makyaj masası. Hemen mutfak. Dolap, daha sadece kızarmış patates. Hemen tabak dolabı. Sizce nasıl? Banyo tabii ki. Tuvalet, musluk. Market yaptığım böyle ruh eti, su, Haribo, buradaki sepet, kasa, bir şey, poşet, giysi dolabı. Bazılarını bazılarını böyle yapacağım. Mecbur. Şöyle. Giysi, yani giysi yeri. Hello Kitty'miz de burada. Ve dondurma dükkanı açtım. Bundan sonra yapmadım ben. Böyle. Burada menü, böyle çikolata şeyleri ve kremayı burada saklıyorum. Squid Game yaptım. Böyle tabut biraz ezilmiş ama düzeltiyorum. En son oynamıştım. Paralar o yüzden burada kalmış. Hemen devam ediyoruz. Tabii ki 456 7 numara. Squid Game oyunu. Bunu biliyorsunuz. Altı ayak ve cam kek. Bu kadar canlar. Bay bay.